Merhaba sevgili izleyiciler. Son Söz Siyaset programında Bayrampaşa Belediyesi İlçe Meclis Üyesi adayı Ertan Macit ile beraberiz. Bayrampaşa'dayız. Ertan Macit kimdir? Önce kendisine sormak istiyorum.
Ee, öncelikle bu nazik ziyaretiniz için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Ee, kısaca Ertan Macit kimdir? Ertan Macit bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumlu, İstanbul Bayrampaşa'da doğma büyüme bir e, nacizane vatandaştır. Ee, burada e, çeşitli kurum ve kuruluşlarda görev yapmıştır. E, nedir bu kurum ve kuruluşlar? E, Bayrampaşa Spor Kulübü'nde bir yöneticiliği vardır. E, Bayrampaşa Taraftarlar Derneği kurucu başkanı ve başkanlık yapmıştır. Başkan yardımcılığı yapmıştır. E, hayatını Bayrampaşa semtinde geçirmiş bir insandır. Ticaretle uğraşmaktayım. E, tekstil aksesuarları ve inşaatla uğraşmaktayız. İstanbul'da tekstil aksesuarı, Eskişehir'de de e, inşaatla uğraşmaktayız. Kısaca Ertan Macit budur. E, bunun dışında e, başka bir anlamda hani e, öğrenmek istediğiniz husus varsa e, sorabilirsiniz. Yani kısaca böyle bir e, anekdot geçmek istedim. Ertan Macit budur yani.
AK Parti'den aday adaylığınızı açıkladınız. Bayrampaşa için hizmette bulunmak istiyorsunuz. Yola çıkarken kafanızda neler var? Bayrampaşa için neler yapmak istiyorsunuz?
Şimdi tabii ki e, Bayrampaşa'da e, bizim gördüğümüz, yaşadığımız kent, yaşadığımız ilçe e, çok fazla bir eksik yok. Bunu söylersek büyüklerimize ayıp etmiş oluruz. Tabii ki dışarıda büyüklerimizin göremediği illaki böyle ufak anekdot hususlar oluyor. Bunlarla ilgili dışarıda vatandaşın nabzını yakalamak, e, yoklamak, e, esnafı dinlemek, semtin içinde, ilçenin içinde olabilecek, eğer ki tabii ki seçilirsek olabilecek e, vatandaş ihtiyacını karşılamak, yani S T K'larla sürekli işbirliği halinde olmak. Yani kısacası Bayrampaşa ilçesine, semtine e, halka hizmet amacıyla, büyüklerimize bir şekilde bir katkıda bulunmak amacıyla e, siyasete girmeyi uygun gördüm kendimce. Tabii ki seçilirsek bunun yanında e, biz hani burada hani herkes gibi seçim vaatleri vermiyoruz. Öyle bir şeyimiz yok. Bu Bayrampaşa Belediyesi'nin ilçe belediye meclis üyesi aday adaylığı olarak e, katıldık bu yarışa. Allah nasip ederse inşallah bizler de seçilirsek dediğimiz gibi yani bizim amacımız hani bu zamana kadar belki sportif anlamda Bayrampaşa'ya hizmet ettik. Tabii ki tek başımıza hizmet etmedik. Hani biz e, belli bir yönetim, belli bir kardeşlerimize bir yola çıkmıştık. Bunu bulunduğumuz günler, bulunduğumuz zamanlar içinde layıkıyla yerine getirdik. Kimseyi e, arkamızdan konuşturmadık. Kimsenin de arkasından konuşmadık.
O yüzden sportif anlamda belirli bir e, yer yaptık, kariyer yaptık diyelim. Bununla birlikte bütün doneleri birleştirince tabii bazı yukarıdaki büyüklerimizden de gelen teklifler, hani bu yolda neden sen de yoksun, bu yarışta neden sen de yoksun demeleri bizi siyasete e, adım attırdı diyelim yani. Yine büyüklerimizin sayesinde oldu ne olduysa ve büyüklerimizin sayesinden ziyade sportif anlamda demiştim. Sportif anlamda da beraber hareket ettiğim arkadaşlarımın da katkısıyla şu an Ertan Macit bu işe e, kalkıştı diyelim. Yani ben hani tek başıma hiçbir şey değilim, onu da söyleyeyim. Yani ben ne olursa olsun Ertan Macit olarak belki beş sene önce iki bin dokuz yılında normal Bayrampaşa'da yaşayan bir vatandaştım. Öyle bir kimliğim vardı. Ama işin tabii e, Sezar'ın hakkı Sezar'ındır. Bir e, kurum kuruluşu kurmaya karar verdik ve bunun da kurucu başkanlığı üstlendik. Tabii tek başımıza hiçbir şey olmadı. Yanımızda e, eşimiz, dostumuz, çok değerli kardeşlerimiz, arkadaşlarımız e, bu olaya girmemizde bize de yardımcı oldular. Şimdi baktığınızda tabii böyle hani bir anda siyasi çevre nasıl oluşuyor? Riyaset, işte ne bileyim Hazirun içinde nasıl buluyorsun kendinizi? E tabii bunlar seni ister istemez bazı donelerin içine itiyor. Bağlı bulunduğun kurumdan dolayı. Yani çünkü Bayrampaşa çok ufak bir yer değil. Aşağı yukarı dört yüz bin nüfuslu bir yer. Gündüz bir milyon istihdam olan bir yer. Giriş çıkış ticari amaçlı kullanıldığı zaman gecede e, evlerinde olan yurttaş vatandaşların sayısı dört yüz bini buluyor. O yüzden böyle bir ilçede, böyle bir e, semtte oturmaktan da gurur duyuyorum. Tekrar söylüyorum, ben bu işe girmemdeki yegane sebep bana büyüklerimden gelen bir tavsiye. Ben de bu tavsiyeyi değerlendirdim, düşündüm. Evet, ben bu işi yapabilirim. Çünkü geçmiş dönemde böyle bir yöneticilik vasfında da bulundum. E, çalışmayı seviyorum, koşturmayı seviyorum. Hani e, kendim için olmasa da bulunduğum kurum ve kurumlar için çalışmayı öngörüyorum. O yüzden e, siyasete girmeyi uygun gördüm açıkçası. İnşallah bundan sonra da eğer ki dediğim gibi e, Allah nasip eder bizi o listenin içinde e, görürsek kendimizi, Bayrampaşa için elimden gelen hizmeti e, gece gündüz ayırtmaksızın yapacağıma da söz veriyorum.
Bayrampaşa'da AK Parti Belediye Meclis Üyesi Aday Adayı Ertan Macit'le beraberdik Son Söz Siyaset programında. Kendisinin bize gösterdiği ilgi için teşekkür ediyoruz. Misafirperverliği için teşekkür ediyoruz. Kendisine adaylığının hayırlı olmasını diliyoruz.